Şimdi dünyada üretimin merkezi olarak, annesi olarak kabul eden CNC takım tezgahlarına ilişkin sektörde yaşanan eleman sıkıntısını dosyamızın ikinci bölümünde aktarmıştık. Ciddi fiyatlar var ama eleman yok, ciddi maaşlar var ama eleman yok denilmişti o dosyada. Yılda ortalama 30 bin yeni elemana ihtiyaç var ama bunun çeyreği kadar bile eleman bulunamıyor. İstihdam sorunu için arayışa giren sektör temsilcileri çözümü CNC sektörüne doğrudan eleman yetiştiren akademiler açmakta buldu. Gizem Türemen ve Fatih Mehmet Coşkun'un hazırladığı dosyaya bakalım şimdi.
Etrafımızdaki tüm parçalar, makineler, otomobiller, uçaklar bu makinelerde üretiliyor. Bu sadece bugünün mesleği değil, geleceğin de mesleği.
Hem bugünün hem geleceğin mesleği kabul edilen, üretimde çığır açan CNC takım tezgahları sektörü, sahip olduğu potansiyel ve yeterli makine sayısına rağmen istenen düzeyde üretim yapamıyor. Nedeni bu makineleri kullanacak eleman bulunamaması.
Sektörde inanılmaz bir CNC operatörlüğü ile alakalı açıklar var.
CNC sektöründeki eleman ihtiyacını karşılamak, istihdam sağlamak için az sayıda da olsa eğitim kurumu var. Onlar arasında teknik olarak en donanımlısı şu anda bulunduğumuz bu akademi. 10 CNC makinesi ve 11 robotu bulunan bu akademide hem teorik hem de uygulamalı olarak eğitim veriliyor.
Önce bilgisayar programlarında tasarım eğitimleri veriyoruz. Daha sonrasında CNC makinelerinde program yazabilmeleri için eğitimlerini veriyoruz.
Sağlık bölümü mezunuyum. Normalde şu anda iş imkanı fazla olması nedeniyle CNC eğitimi almak istedim.
CAD/CAM eğitimleri aldık ve CNC kullanım eğitimi aldık.
Bu eğitim için ne lise mezunu olmak gerekiyor ne üniversite diploması isteniyor. Motor eğitimi görmeyen de, mühendislik okumayan da uygulamalı derslerle sektöre hazır hale geliyor.
CNC üzerine verilen akademi eğitimi 6 ay sürüyor. 6 ayın sonunda öğrenciler hem uluslararası geçerliliğe sahip bir sertifika hem de meslek sahibi oluyorlar.
CNC sektörünün ihtiyacı yetişmiş kalifiye eleman. Ancak eleman yokluğu nedeniyle diploması olmayan gençleri de sektöre kazandırmak amaçlanıyor. Yine de talep istenen düzeyde değil.
24 bin öğrenciye eğitim verebilecek altyapımız var. Ama biz yılda 3-4 bin öğrenciye eğitim verebiliyoruz.
Sektör temsilcileri her yıl istihdam açığının 30 bine yaklaştığı CNC sektörüne acil eleman yetiştirilmesi gerektiği görüşünde.